Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure, bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Mümtehine suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin vermiş olduğu mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep beraber öğrenmeye çalışacağız. Mümtehine suresinin resmi sırası 60, iniş sırası 91, iniş yeri Medine, ayet sayısı 13'tür. Mümtehine suresinde şu konulara yer verildiğine şahit oluyoruz. Müslümanların inkarcılarla ilişkileri, Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın örnekliği, mümin kadınların imtihan edilmeleri, evlilikte din ayrılığı, peygambere biat şartları. Sure adını 10. ayette geçen onları imtihan edin anlamındaki kelimeden alır. Bu emir, Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra Mekke'den kaçarak Müslümanlara sığınan mümin kadınların niyetlerinin anlaşılması amacına yöneliktir. Mümtehine suresinin temel konusunu, cahiliye devrinde aynı toplumu oluşturan insanlardan Müslüman olanların olmayanlarla ilişkileri oluşturur. İki taraf arasındaki bazı gizli dostluklar, ilahi beyanın müdahalesine zemin hazırlamıştır. Hz. Peygamber seferlerinin hangi cepheye yönelik olacağını genellikle gizli tutardı. Medine döneminin son yıllarında daha önce Mekkelilerle yaptığı Hudeybiye Antlaşması'nın içerdiği şartların Mekkelilerce ihlal edilmesi üzerine Mekke'yi fethetme zamanının yaklaştığını düşünüyordu. Bu düşüncesini söylediği sınırlı kişilerden biri olan Hatip bin Ebu Beltea, Mekke'deki akrabalarının zarar görmemesi için onları haberdar etmeye teşebbüs etmiş. Fakat bu duruma vakıf olan Resul-i Ekrem bu haberleşmeyi engellemişti. Surenin büyük kısmı bu münasebetle nazil olmuştur. Surenin içeriğini 3 bölüm halinde ele almak mümkündür. 1 ila 9. ayetlerden meydana gelen 1. bölümde Müslümanlardan İslam'a karşı direnen, Allah'ın ve Müslümanların düşmanları haline gelen, onları dinleri sebebiyle yurtlarından çıkaran, kendilerini tekrar ele geçirdikleri takdirde onları küfre döndürmeye gayret gösterecek olan Mekke müşriklerini dost edinmemeleri ve Müslüman toplumun sırlarından onları haberdar etmemeleri istenmektedir.
Bu bölümde yakın akraba ve aile fertlerine olan sevginin inananları düşmanla işbirliği yapmaya sevk etmemesi gerektiği dile getirilmektedir. Buna babasının hak dini benimsemesi için büyük gayret sarf eden Hz. İbrahim Aleyhisselam ile ona iman edenler örnek gösterilmektedir. Bununla birlikte iki toplum arasında iman küfür mücadelesi zemininde sürdürülen münasebetlerin Mekke'nin fethiyle yeni bir döneme gireceğine dair işaretler görülmektedir. Nitekim surenin 7. ayetinde iki düşman toplum arasında Allah'ın dostluk hisleri yaratmasının uzak olmadığı ifade edilmekte. Ardından da Müslümanlara karşı düşmanlık beslemeyenlere iyilik yapmanın yasaklanmadığı belirtilmektedir. 10 ila 11. ayetlerin yer aldığı surenin ikinci bölümünde Medine toplumunun siyasi varlığının kabul edildiği Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra Mekke'den gelip Medine'ye sığınan ve Müslüman olduğunu söyleyen kadınlarla Müslümanların nezdinde bulunan veya Mekke'ye kaçan inkarcı kadınlara uygulanacak işlemler yer alır. Bu hususta inanç özgürlüğü esas alındığından Müslüman olduğunu söyleyen hanımların samimiyetleri denendikten sonra Mekke'ye iade edilmemesi, küfrü tercih edenlerin de geri istenmemesi emredilmiştir. Surenin iki ayetten oluşan 3. bölümünün Mekke'nin fethi sırasında nazil olduğu kaydedilir. Bu da 7. ayette vaat edilen sevgi ve barış döneminin başlangıcıdır. 12. ayette Resulullah'a peygamber ve devlet başkanı olarak biat etmek isteyen yeni Müslüman olmuş kadınların biat şartlarına yer verilmekte ve Resul-i Ekrem'den onlar için Allah'tan af dilemesi istenmektedir. Bu şartlar Allah'a ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuğunu düşürmek suretiyle öldürmemek, başkasından edinilen çocuğu kendi kocasına nispet etmemek ve iyi işlerin gerçekleştirilmesinde Resulullah'a karşı gelmemekten ibarettir. Sure, Allah'ın gazap ettiği insanlarla dostluk kurmamaları konusunda müminleri tekrar uyaran bir ayetle sona ermektedir. Mümtehine suresinin 13. ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'ın kendilerine gazap ettiği bir topluluğu dost edinmeyin. Onlar, inkarcıların kabirlerdekilerden ümit kestikleri gibi ahiretten ümit kesmişlerdir.
İnsanların yakın çevrelerinde sık sık müşahede ettikleri ölüm olayına ve kabir motifine dayanan bir benzetme yapılarak ve canlı bir anlatımla surenin başındaki konuya, yani Allah'a ve müminlere düşmanlık eden, bu yüzden Allah'ın da kendilerine gazap ettiği kimselerle dost olunmaması gereğine bir daha dikkat çekilmektedir. Bu şekilde sureye son verilirken aynı zamanda müteakip surenin başında yer alan müminlerin dayanışma ruhu içinde olmalarının önemi konusuna fikri hazırlık sağlanmaktadır. İnkarcılar ölen yakınlarının geri dönmesinden ümitlerini kestikleri gibi öldükten sonra diriltilmeye ve ahiret hayatına da inanmazlar. Bu konuda bir ümit taşımazlar. Allah'ın elçileri vasıtasıyla bildirdiği bu gerçeği kabul etmedikleri gibi ölenlerin yokluk içinde kaybolup gittiklerine inandıkları için Allah'ın gazabını hak etmişlerdir. Tefsir kaynaklarımızda ayetle ilgili farklı yorumlar da yapılmıştır. Ayet şöyle yorumlanmaktadır. Ölümü tatmış olan kabirlerdeki inkarcılar artık ebedi hayatta nimetlerden mahrum bırakılıp ağır cezalara çarptırılacaklarından emin olmuşlardır. Geriye dönüş için bir ümitleri olmadığı gibi ileriye yönelik herhangi bir ümitleri de kalmamıştır. Şöyle bir yorum da yapılmaktadır. Şimdi kabirlerinde olan eski inkarcılar nasıl ki hayattayken peygamberleri yalancı saymaları sebebiyle Allah'ın rahmetinden ve ahiret mutluluğundan ümitlerini kesmişler ise, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini inkar ettikleri için Allah'ın gazabını hak eden bu topluluk da ahiretten ümidini kesmiştir. Bu yorumların ortak noktası şudur. Allah'ın rahmetinden ancak kör taassup göstererek inkarcılıkta direnen kimseler ümitlerini keser. Mümin kişi ise kullukta ne kadar kusurlu olursa olsun artık kesinlikle Allah bana acıyıp affetmez diyerek onun engin rahmet ve bağışından ümidini kesmez. Aynı şekilde bu mümin iyi kul olmak için ne kadar gayret ederse etsin asla ameline güvenip ben üstüme düşen her şeyi yaptım, artık Allah'ın rahmetine ve affına ihtiyacım kalmadı diye düşünmez. Çünkü her iki durum da Allah'ın mutlak iradesini sınırlandıran bir davranış olup kesinlikle haramdır. Burada Allah'ın kendilerine gazap ettiği diye nitelenen toplulukla ilgili değişik izahlar yapılmış, daha çok Fatiha suresinin 7. ayetiyle ilgili yorumların etkisinde ve bazı rivayetlere dayalı olarak burada Yahudilerin kastedilmiş olduğu ileri sürülmüştür.
Başka bir surede yer alan Yahudilerin ölüm sonrası için ümit beslemediklerine ilişkin bir tasvir bu yorumu destekler görünmekte ise de bunu inkarcılıkta direnen bütün toplulukları kapsayan bir ifade olarak düşürmek daha isabetli görünmektedir. Rabbim bizleri Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyenlerden eylesin. Allah'a emanet olun.